Mikropore iğnesiz mezoterapi neden geleceğin mezoterapi yöntemidir? Bugün bunu anlatacağım. Mikropore iğnesiz mezoterapi cilt desteği ve tedavisinde kullanılan bir yöntemdir. Bu yöntem cilde yararlı aktif maddelerin enjeksiyon kullanmadan deri altına etki etmesini sağlar. Mikropore iğnesiz mezoterapinin etkinliğini sağlayan temel özellikleri sıralarsak, birincisi elektroporasyon teknolojisidir. Elektroporasyon, cilt hücrelerinin zarında geçici mikro kanallar oluşturmadır. Bu kanallar aktif maddelerin cilt altına daha kolay geçişini sağlar. Elektrik akımı kullanılarak cilt geçirgenliğini arttırır. Böylece cilt yüzeyine uygulanan serumlar veya vitaminler doğrudan deri altına ulaşır. İkincisi ciltte yenilenme ve canlanma yaratmadır. Aktif maddeler cildin ihtiyacına göre seçilir. Örneğin hyaluronik asit, vitamin, peptit, antioksidanlar gibi bileşenler cilt altına etki ederek nemlendirme, elastikiyet kazandırma, kırışıklık azaltma ve cilt tonu düzenleme gibi yararlar sağlar. Bu maddeler cilt hücrelerinin yenilenmesini teşvik eder, kolajen ve elastin üretimini artırır. Bu da cildin daha sıkı, pürüzsüz ve genç görünmesini sağlar. Üçüncüsü ağrısız ve iğnesiz uygulamadır. Geleneksel mezoterapi yöntemlerinde enjeksiyonlar kullanılırken mikropore iğnesiz mezoterapi tamamen iğnesiz, ağrısızdır ve iğne fobisi olan kişiler için ideal bir seçenektir. İğne kullanılmaması enfeksiyon riskini ve ciltte oluşacak tahrişleri de minimuma indirir. Dördüncüsü kullanım alanlarıdır. Mikropore iğnesiz mezoterapi saç dökülmeleri, akne tedavisi, leke giderme, cilt sıkılaştırma, nemlendirme ve yaşlanma karşıtı yani anti-aging tedaviler gibi birçok alanda kullanılır. Sonuç olarak mikropore iğnesiz mezoterapi cildin gereksinim duyduğu besin maddelerini ağrısız, doğrudan ve etkili bir şekilde cilt altına ulaştırarak cildin genel sağlığını ve görünümünü iyileştirecek, hızlı iyileşme süresi ve minimal yan etkileri sayesinde de giderek geleceğin mezoterapi yöntemi olacaktır. Ayrıntılı bilgi almak ve randevu oluşturmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Medikal estetik ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve güzel kalın.